Bazen tarih kitaplarında göze çarpmayan ayrıntılar vardır. Kimi zaman satır aralarında kalmış, kimi zaman da büyük olayların gölgesinde unutulmuş bu ayrıntılar, insanlığın ortak vicdanına dair çok şey anlatır. 19. yüzyılın ortasında Avrupa'nın batısında büyük bir felaket yaşanıyordu. İrlanda, tarihinin en karanlık dönemlerinden birine sürüklenmişti. Tarlaları kavuran bir hastalık, yalnızca patatesleri değil, milyonlarca insanın hayatını da sönüp giden bir ışığa çevirdi. Açlık, hastalık ve göç. İrlanda için bu yıllar, bir ulusun hafızasında asla silinmeyecek derin izler bıraktı. Ve işte tam bu sırada beklenmedik bir yerden, binlerce kilometre öteden bir el uzandı. O el, Osmanlı tahtında oturan genç bir sultana aitti. Henüz 23 yaşında olmasına rağmen kalbi büyük, merhameti genişti. Sultan Abdülmecid'in adı bu yüzden İrlanda halkının kalbine kazındı. Bundan yaklaşık 175 yıl önce iki farklı coğrafyanın hikayesi kesişti. Doğu ile Batı, Hilal'le Haç, Osmanlı ile İrlanda. Normalde yolları pek de çakışmayan bu iki dünya, insanlığın ortak bir acısı sayesinde birbirine bağlandı. İşte bugün anlatacağımız hikaye, yalnızca tarihin tozlu sayfalarına sıkışmış bir yardım olayı değildir. Bu hikaye, insanlığın en zor anında gösterilen şefkatin, dostluğun ve vicdanın destanıdır. 19. yüzyılın ortalarında İrlanda İngiliz yönetimi altındaydı. Halkın büyük kısmı geçimini tarımdan sağlıyor, özellikle de patates ekimine bağımlı yaşıyordu. Çünkü patates hem doyurucu hem de hızlı yetişen bir besindi. Ancak 1845 yılında beklenmedik bir felaket kapıyı çaldı. Patates, bitkilerini kara bir mantar gibi saran hastalık, ürünleri kısa sürede çürütüyordu. Tarlalarda geriye yalnızca kötü koku ve çürümüş kökler kalmıştı. Bu felaket birkaç yıl boyunca devam etti. Binlerce köyde, milyonlarca insan bir anda ekmeksiz, yiyeceksiz kaldı. Açlığın vurduğu her evde önce umut, ardından hayat sönmeye başladı. Bu döneme tarihte büyük kıtlık denildi. Yaklaşık 1 milyon insan açlık ve hastalıktan hayatını kaybetti. Yine bir o kadarı da çareyi göçte aradı. Amerika'ya, Kanada'ya ve başka ülkelere uzanan göç dalgaları İrlanda'nın nüfusunu yarıya indirdi. İrlanda halkı için bu sadece bir ekonomik felaket değildi. Aynı zamanda bir ulusun ruhunu yıkan, sosyal yapısını alt üst eden bir travmaydı. İşte böyle bir dönemde Osmanlı tahtında genç bir hükümdar oturuyordu. Sultan Abdülmecid. Henüz 20'li yaşlarının başındaydı.
Babası II. Mahmud'un ölümünden sonra tahta çıkmış, imparatorluğun modernleşmesi için çeşitli reformlara girişmişti. Tanzimat Fermanı onun döneminde hayata geçirilmiş, Osmanlı toplumu için yeni bir çağın kapısı aralanmıştı. Fakat Abdülmecid'i diğer hükümdarlardan ayıran en önemli özelliği merhametiydi. O, halkına olduğu kadar başka milletlerin acılarına da kulak veriyordu. İrlanda'daki büyük felaketin haberini aldığında hiç tereddüt etmeden harekete geçti. Genç sultan, İrlanda'ya yardım için tam 10.000 sterlin göndermek istedi. Bu, o dönemde inanılmaz derecede büyük bir meblağdı. Fakat işte diplomasi devreye girdi. İngiliz hükümeti bu yardımın fazla olduğunu söyleyerek sultanın bu jestini geri çevirmeye çalıştı. Çünkü dönemin İngiltere Kraliçesi Victoria yalnızca 2000 sterlin yardım etmişti. Bir Müslüman hükümdarın Hristiyan bir kraliçeden daha fazla bağış yapması İngilizlerin gururuna dokunmuştu. Diplomatik baskılar sonucunda Sultan Abdülmecid yardım miktarını 1000 sterline indirmek zorunda kaldı. Fakat bu bile İrlanda halkı için unutulmaz bir jestti. Çünkü sultan yalnızca para göndermekle kalmadı. Tarihe geçen bir başka adımı attı. Yiyecek yüklü gemiler gönderdi. Rivayete göre Osmanlı limanlarından çıkan 5 gemi İrlanda'nın Drogheda limanına ulaştı. İngiliz yönetiminin gemileri engellemeye çalıştığı anlatılır. Fakat Osmanlı denizcileri yiyecekleri halkla buluşturmayı başardı. İşte o günden sonra Drogheda şehrinin armasına hilal ve yıldız motifi eklendi. Çünkü oradaki insanlar binlerce kilometre uzaktan gelen bu iyiliği kalplerinde yaşatmak istedi. Osmanlı'nın yardımı yalnızca aç insanların karnını doyurmakla kalmadı. Aynı zamanda dünyanın farklı köşelerinde yaşayan milletlerin birbirine ne kadar bağlı olabileceğini gösterdi. Bu olay dönemin gazetelerine de yansıdı. İngiliz basınında çıkan bir makalede Benevolent Sultan, yani Merhametli Sultan ifadesi kullanıldı. Bir Hristiyan ulusun çektiği acıya, Müslüman bir hükümdarın bu kadar içtenlikle sahip çıkması dünya kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Fakat bu hikayeyi asıl unutulmaz kılan şey, karşılıksız yapılan bu iyiliğin yıllar sonra bir şekilde karşılık bulmasıdır. Çünkü 1853 yılında Osmanlı topraklarını savunmak için patlak veren Kırım Savaşı'na on binlerce İrlandalı asker gönüllü olarak katıldı. Açlık yıllarında Osmanlı'nın uzattığı eli unutmamışlardı. Çarlık Rusyası'na karşı Osmanlı'nın yanında savaşırken belki de kalplerinde Sultan Abdülmecid'in gösterdiği merhametin hatırası vardı. İşte bu yüzden Sultan Abdülmecid'in adı yalnızca Osmanlı tarihine değil, İrlanda halkının hafızasına da kazınmıştır.
19. yüzyılın ortasında yaşanan bu dayanışma, insanlığın ortak değerlerini hatırlatır bize. Din, dil, ırk veya coğrafya farklılıkları merhametin önünde engel olamamıştır. İrlanda kırsalında o yıllarda manzara gerçekten yürek parçalayıcıydı. Köylülerin çoğu toprağı işliyor ama toprağın sahibi değildi. İngiliz lordlarının arazilerinde yaşayan bu insanlar, kira ödeyebilmek için ürünlerinin büyük kısmını zaten sahiplerine veriyor. Geriye kalanla da hayatta kalmaya çalışıyordu. Patates onlar için yalnızca bir yiyecek değil, neredeyse tek yaşam kaynağıydı. Çünkü ucuzdu, kolay yetişiyordu ve bir aileyi günlerce besleyebiliyordu. Ama patates tarlaları kara bir hastalığa teslim olduğunda, yoksul İrlandalı köylülerin ellerinden hayat damarları çekilip alındı. Bir köy düşünün. Çocukların yüzleri solmuş, gözleri derinleşmiş, anneler ellerinde boş tencerelerle sessizce oturuyor. Babalar çaresizlik içinde toprağa bakıyor. Topraksa onlara artık hiçbir şey vermiyor. Evlerin içinde bir dilim ekmek bile bulunmuyor. Açlık sadece bedenleri değil, ruhları da kemiriyordu. İnsanlar hastalıklara karşı savunmasız hale geldi. Tifüs, kolera ve başka salgınlar hızla yayıldı. Çaresizlik ölümleri hızlandırdı. İşte bu korkunç tablonun haberleri İstanbul'a ulaştığında, Topkapı Sarayı'nın duvarları arasında genç bir padişahın kalbinde derin bir sızı yankılandı. Sultan Abdülmecid kendisi de gençti, hayatının baharındaydı. Fakat yüreği dünyanın öte ucundaki bu acıyı duyacak kadar genişti. Tarihçiler onun merhametinden sık sık söz eder. Halkına yakın ağlayan bir çocuğu görünce dayanamayan, yardıma muhtaç olanlara kucak açan bir sultandı. İngiliz elçiliği aracılığıyla İrlanda'da yaşananları öğrendiğinde hiç vakit kaybetmeden hazineden 10.000 sterlin ayrılmasını emretti. Bugünün parasıyla milyonlara denk gelen bu yardım, aslında onun gözünde yalnızca insani bir vazifeydi. Ne var ki İngiliz diplomasisi bu cömertliği kendi kraliçeleri için bir utanç vesilesi olarak gördü. Kraliçe Victoria'nın yardım miktarı 2000 sterlini geçmemişti. Osmanlı Sultanı'nın bundan 5 kat daha fazla bağış yapması, Britanya İmparatorluğu'nun gururunu zedeleyebilirdi. Bu yüzden diplomatik bir nezaket kisvesi altında sultanın yardımı engellenmek istendi. Sarayda yapılan görüşmelerde genç padişaha nazik ama net bir uyarı geldi. Eğer 10.000 sterlinlik bağış gerçekleşirse bu durum diplomatik ilişkilerde sorun yaratabilirdi. Abdülmecid siyasi dengeleri gözetmek zorundaydı. O yüzden resmi olarak gönderilen miktar 1000 sterline indirildi. Bu para Dublin'de yetkililere ulaştırıldı ve büyük bir minnetle kabul edildi. Fakat sultan bununla yetinmeyecekti. Çünkü kalbindeki merhamet yalnızca parayla sınırlı değildi. Gizlice 5 Osmanlı gemisi yiyecek yüklendi.
Tahıl, buğday, arpa, pirinç, zeytinyağı ve çeşitli gıda malzemeleri İstanbul limanlarından yola çıktı. Bu gemiler Mayıs 1847'de Drogheda limanına ulaştı. İngiliz yönetimi bu gemilerin limana girmesini istememişti. Fakat İrlanda'nın aç halkı bu yardıma kavuştu. Rivayete göre liman kentine giren Osmanlı gemilerinin getirdiği yiyecekler insanların hayatını kurtardı. Drogheda halkı bu iyiliği unutmadı. Şehrin armasına hilal ve yıldız işlendi. O günden sonra Osmanlı'nın uzak diyarlardan uzattığı yardım eli, bu küçük liman kasabasının kimliğinin bir parçası oldu. Bugün bile Drogheda'nın resmi sembollerinde Osmanlı'ya bir teşekkür, bir minnet nişanesi görmek mümkündür. İrlanda basını bu yardımı duyururken Osmanlı Sultanı'na Benevolent Sultan, yani Merhametli Sultan adını verdi. Bir Hristiyan halkın çektiği acıya, Müslüman bir hükümdarın böylesine samimi bir şekilde destek vermesi, o dönemin dini ve kültürel ön yargılarını sarsmıştı. Bir İngiliz dini dergisinde hilalin temsil ettiği Müslüman bir hükümdar, ilk kez haçın temsil ettiği Hristiyan bir ulusa böylesine derin bir şefkat göstermiştir, deniliyordu. Bu sözler aslında insanlığın evrensel değerlerinin dinler ve sınırlar üstü olduğunun bir kanıtıydı. Elbette bu yardımlar yalnızca bugünün tarihçilerinin ilgisini çekmedi. O yıllarda yaşayan İrlandalılar için bu unutulmaz bir dostluk jestiydi. Çocuklarına, torunlarına anlatılan bir hikayeye dönüştü. Açlıktan ölmek üzereyken gelen bir parça ekmek, bir çuval un, bir torba pirinç. Bunların değeri yalnızca maddi değil, aynı zamanda manevi bir umut ışığıydı. Yıllar geçti. Açlık sona erdi ama geride derin yaralar bıraktı. İrlanda nüfusu bir daha eski seviyesine dönemedi. Milyonlarca insan göç etmişti. Ama Sultan Abdülmecid'in adı bu acı yılların hatırasında bir ışık gibi parlıyordu. Ve işte tam bu yüzden 2 yıl sonra Osmanlı'nın kaderini ilgilendiren büyük bir savaş başladığında İrlandalılar bu merhameti unutmadı. 1854 yılında Kırım Savaşı patlak verdi. Osmanlı topraklarını genişlemeye çalışan Rus Çarlığına karşı korumak gerekiyordu. İngiltere ve Fransa Osmanlı'nın yanında savaşa katıldı. İşte bu savaşta yaklaşık 30 bin İrlandalı asker cepheye gitti. Bu sayı küçük bir ada için devasa bir katkıydı. Bu askerler arasında açlık yıllarında Osmanlı'nın gönderdiği yardımları hatırlayan birçok aileden genç vardı.
Belki de bilinçli, belki de bilinçsizce Sultan Abdülmecid'in iyiliğine duydukları vefayla cepheye koştular. İrlandalı hemşireler, mühendisler ve hatta gazeteciler de Kırım'a geldiler. Dünya tarihinin ilk savaş muhabirleri arasında İrlandalı gazetecilerin bulunması da tesadüf değildir. Savaşın zorlu koşulları içinde Osmanlı askerleriyle omuz omuza çarpışan İrlandalıların fedakarlığı, aslında o birkaç yıl önce uzatılan dostluk elinin karşılığını gösteriyordu. Çünkü insanlıkta iyilik asla kaybolmaz. Bir yerde yapılan bir yardım, yıllar sonra hiç beklenmedik bir şekilde geri dönebilir. Bugün İrlanda'nın kasabalarını gezerken, Drogheda'nın armasında bir hilal ve yıldız göze çarpar. Yüzyıllar önce Osmanlı limanlarından çıkan gemilerin izleri hala bu sembollerde yaşamaktadır. Tarihçiler, bu işareti yalnızca bir şehir arması olarak değil, farklı kültürler arasında kurulmuş nadir bir dostluk köprüsü olarak yorumlar. Çünkü Osmanlı'nın yardımı, o günün şartlarında yalnızca açlık çeken insanlara gönderilen yiyeceklerden ibaret değildi. Bu yardım, iki halk arasında hiç beklenmedik bir bağ kurdu. İrlanda edebiyatında ve basınında da bu bağın izlerine rastlamak mümkündür. Büyük Kıtlık yıllarında yazılan yazılarda Sultan Abdülmecid'in adı çoğu zaman adil ve merhametli hükümdar sıfatlarıyla birlikte anılmıştır. Oysa o dönemde Osmanlı İmparatorluğu Avrupa'nın çoğu yerinde siyasi rakip olarak görülüyordu. Buna rağmen İrlanda halkının hafızasında Osmanlı imgesi kurtarıcı bir dost olarak şekillendi. Yardımın büyüklüğü değil, zamanlaması önemlidir. İnsanların açlıktan ölmeye başladığı, umutsuzluğun en derin noktasına ulaştığı bir anda gelen birkaç gemi dolusu yiyecek, yalnızca mideleri değil, kalpleri de doyurur. Osmanlı'nın yardımı tam da böyle bir dönemde ulaşmıştı. Belki açlığı tamamen bitirmedi ama İrlanda halkının kaderine yalnız bırakılmadığını gösterdi. Bu yüzden o yardımın sembolik değeri gönderilen yiyeceklerin çok ötesindedir. Diplomasi açısından bakıldığında ise olay, büyük güçler arasındaki ilişkilerin ne kadar hassas dengelere dayandığını da gösterir. İngiliz diplomatların sultanın 10.000 sterlinlik bağışını geri çevirmesi aslında bir gurur meselesiydi. Fakat bu gururun arkasında insan hayatlarının değerinden daha çok siyasi hesaplar vardı. Ne var ki tarih, kimin daha çok yardım ettiğini değil, kimin gönülden yardım ettiğini hatırladı. Bu yüzden bugün Kraliçe Victoria'nın gönderdiği 2000 sterlin pek az kişinin hafızasında yer ederken, Sultan Abdülmecid'in yardımı hala dilden dile anlatılmaktadır. Kırım Savaşı sırasında İrlandalı askerlerin Osmanlı topraklarında savaşması, bu insani bağın en somut yansımalarından biridir. On binlerce İrlandalı genç, kendi ülkelerinin yaşadığı kıtlıktan yalnızca birkaç yıl sonra Osmanlı'nın yanında yer aldı.
Belki çoğu bu kararı siyasi otoritelerin yönlendirmesiyle verdi. Ama kalplerinde bir yerlerde sultanın yardımlarına duydukları şükran da vardı. Bu durum bize tarihin kimi zaman görünmeyen bağlarla örülü olduğunu gösterir. Bir yerde yapılan bir iyilik, hiç tahmin edilmeyen bir zamanda ve mekanda yankısını bulabilir. Aradan geçen yüzyıllara rağmen bu hikaye hem İrlanda'da hem de Türkiye'de zaman zaman gündeme gelir. İrlanda'nın Türkiye'deki büyükelçileri farklı konuşmalarında Osmanlı'nın bu yardımını saygıyla hatırlatmıştır. Aynı şekilde Türk tarihçileri de bu olayı Osmanlı'nın merhametli yüzünü göstermek için sıkça anlatır. Hatta bazı belgesellerde Osmanlı gemilerinin Drogheda limanına gelişini resmeden dramatik canlandırmalar yapılmıştır. Bu hikayeyi güçlü kılan şeylerden biri de insanların farklılıklarına rağmen birbirine destek olabilmesidir. O dönemde Osmanlı ile İrlanda'nın dini, dili, kültürü ve siyaseti tamamen farklıydı. Bir taraf İslam'ın hilalini, diğer taraf Hristiyanlığın haçını temsil ediyordu. Bir taraf imparatorluktu, diğer taraf sömürge altında bir ada. Fakat bütün bu farklılıkların ötesinde insan olmanın ortak paydası galip geldi. Açlık, gözyaşı ve ölüm hangi dine mensup olursa olsun aynı acıyı getiriyordu. Ve merhamet de aynı evrensel dili konuşuyordu. Bugün dünyanın dört bir yanında yaşanan felaketleri düşündüğümüzde bu hikaye bize önemli bir ders verir. Yardım etmek için büyük zenginliklere sahip olmak gerekmez. Asıl değerli olan ihtiyacı görünce el uzatabilmektir. Sultan Abdülmecid'in yaptığı da buydu. Belki 10.000 sterlinlik büyük bağışı engellendi. Belki siyasi dengeler onu sınırladı. Ama o, kalbinin sesini dinleyerek gizli gemiler gönderdi. Bu yüzden İrlanda'nın aç çocukları için Osmanlı Sultanı yalnızca uzak diyarlardan bir hükümdar değil, gerçek bir kurtarıcı oldu. İşte bu yüzden Drogheda halkı hala hilal ve yıldızı gururla taşır. Çünkü semboller yalnızca çizimlerden ibaret değildir. Arkasında büyük bir hikaye, derin bir minnet vardır. Ve her seferinde o sembole bakanlar, 175 yıl önce aç insanların doymasını sağlayan gemileri hatırlar. Sonuç olarak, Osmanlı Sultanı Abdülmecid'in İrlanda'ya uzattığı yardım eli, tarihin en anlamlı insani jestlerinden biridir. Bir milletin en karanlık günlerinde, başka bir milletin genç hükümdarı kalbinin sesini dinleyip el uzatmıştır. Ne sınırlar, ne din farkı, ne de siyasi oyunlar bu merhametin önüne geçebilmiştir. Ve belki de bu yüzden tarihçiler bu olayı anlatırken yalnızca diplomasi ya da siyaset penceresinden değil, insanlık penceresinden bakar. Çünkü gerçek güç, toprağa ya da servete sahip olmakta değil, başkasının acısını dindirebilmektedir.
Abdülmecid'in hikayesi bize tam da bunu hatırlatır. Bugün bizler de geçmişten aldığımız bu dersle şunu biliyoruz. İnsanlığın ortak değerleri hiçbir zaman kaybolmaz. Bir gün bir yerde yapılan iyilik, mutlaka başka bir gün başka bir yerde karşılığını bulur. Tıpkı Osmanlı gemilerinin Drogheda limanına gelişinde olduğu gibi.